Katta oturuyorum ben. on parça eşyam var ama asansör yok. İki sokak aşağıdaki zemin kata taşınacağım. Ne kadara taşırsın?
Abi bin beş yüze yaparız.
Tamam, okey. Ya... Selamun aleyküm abi, burası.
Aleyküm.
Aleykümselam. Buradan başlayalım. Abi sen ne yaptın ya?
Nereye bakıyorsun lan? Şurası üçüncü kat.
Abi biz bittik, mahvolduk abi, bu ne?
Ne oldu ne?
Abi senden abi bu ne ya, biz ya Allah'ıma bittik ya.
Kanka anlamıyorum anlamıyorum.
Abi sen bizim anamı s**tin bu.
Oğlum mevzu ne? Mevzuyu söylesene, ne konu ne?
Abi bu bin olmaz yani, mesela adam başı iki yüz elli daha ver bizim şu yazıktır ya bu çocuklar, bu nasıl?
Tamam.
Beyto buzdolabı, çamaşır, onları asansöre yüklen, oradan başlayın.
Yok dün dedim ya asansör yok.
Abi sen ne diyorsun abi?
Ha ne oldu yine?
Abi bittik, mahvolduk abi, yaktın bizi abi, mahvettin bizi.
E dedim asansör yok diye.
Abi sen ankesör yok dedin.
Sana niye ankesör yok diyeyim oğlum?
Ben de anlamadım, çocuklara diyorum niye bana ankesör yok? Abi asansörsüz yok. Vallahi sen çocuklara beş yüzer daha ver.
Tamam kabul, hadi başlayın biz.
Tamam hadi başlayalım hadi. Abi sen de tut hadi şunu.
Ben de mi taşıyacağım?
Abi sen taşıma, akşama kadar bitmez bu. Yaktın abi, ne yaptın sen bizi ya? Adam başı iki yüz elli daha ver, yazıktır ya.
Ya. Tamam hadi.
Hadi oyalanma.
Tamam.
Abi sen bizim çocuklara bitince çorba parası verirsin değil mi?
Tamam vereceğiz, tamam tamam.
Hadi hadi abi çocuklara birer paket sigara parası da var ha.
O da kabul, onu da vereceğiz, tamam.
Abi ya bu bizim Beyto yazık, on sekizine yeni girdi, daha siftahı yok çocuğun.
E ne yapayım anlamadım.
Ya biz eşyaları taşırken o da yengeyle şöyle bir gez.
Ne diyorsun oğlum, ben bekarım zaten ben.
Abi ne yaptın, o çocuk iki yüze yapar mı ya?
Neyi kimi neyi yapmaz.
Hadi beş yüz ver yapsın seni, tamam hadi ya.